Elit Magazin şimdi de İstanbul'da temizlik sektöründe hizmet veren Tektem Makina'da. Tektem Makina, Türkiye'deki endüstriyel temizlik makineleri üretimi alanındaki boşluğu fark edince bu alana yönelip hizmet vermeye başlamıştı. Cleanvac markasıyla elli çeşidin üzerinde temizlik makinesiyle sektördeki yerini güçlendirmiştir. Şirket, halı yıkama firmaları için daha kaliteli halı yıkayan, fazla personele ihtiyaç duymadan otomasyon olarak geliştirilen makineleri sektörün hizmetine sunuyor. Elit Magazin mikrofonunu Tektem Makina'nın yetkililerine uzatıyor, çalışmaları hakkında bilgi alıyoruz.
Tektem Makina bin dokuz yüz doksan yılında e, kuruldu. Kuruluş e, yıllarında e, evlerde halı ve koltuk e, servis hizmeti vererek başladı. E, ben eğitimimi mühendislik üzerine aldığım için e, biz daha çok e, bu makinaların Türkiye'de üretilmesine odaklandık. Türkiye'de üreterek daha ekonomik fiyatlara, teknik özellik olarak daha kapasiteli e, modellere ulaştık. Çünkü biz e, sektörde şuna inanıyoruz. Halı yıkama firmalarının e, dünyada yayılması için hem bu işin danışmanlığı bazında insanlara yol gösterebiliyoruz. Hem makine parkuarı bakımından düşük sermayeyle başlanabilecek adımları atabilecek seçeneklerimiz var insanlara. Yani bizim
Bütçeme göre yani örnek küçük küçük param var ama bu işi yapmak istiyorum.
gayet tabii, gayet tabii.
Acaba bir makine alabilir miyim düşüncesine girmeden sizi bir arasınlar diyorum, değil mi?
Tabii arasınlar. Biz bugün e, halı yıkama sektörü ekonomik paketle bir yatırım yapıldığında belki üç ayda kendini amorti edebilecek kadar şartlarımız iyi ve sektör de iyi. Yani bunun karşılığında da üç dört ay gibi bir sürede bu işi amorti edebiliyorlar. Ekonomik paket için söylüyorum. Tabii ki diğer daha yüksek montanlı yatırımlarda bu süre biraz daha uzar.
Böyle çekimlerde de bize detaylarımızı aldık.
Evet.
Gerçekten çok seri bir şekilde halı yıkadık. İşte tozlamasından tutun hemen makineye geçtik. Makineden sonra kurutmaya geçtik.
Evet.
Ee, kurutmada benim şok olduğum bir olay oldu. Genelde çamaşır makinesinde de işte bir elbise yıkandığı zaman ıslak kaldığı halde sizin kurutmanızda biz bir test yaptık bir de.
Evet.
Bir test yaptık, acaba ne kadar ıslaklık var dedik.
Evet. Evet.
Gerçekten ıslaklık da yokmuş. Bir havalandırmayla herhalde halı kurumuş oluyor, değil mi?
Tabii, tabii. E, zaten e, eğer siz halıyı, suyunu kiriyle beraber uzaklaştırabilmişseniz kuruluğun yanında çok ciddi de bir temizlik getiriyor.
Evet.
Çünkü halının içinde kalan her suyu içinde kiri de barındırıyor. Yani o kuruluk aynı zamanda e, temizleme kalitesinin de üst düzeyde olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle.
Şimdi burada biz insanlara şunu söylüyoruz. Bugün e, beş bin nüfuslu bir köyde bile Halı yıkama yeri kurulduğunda bu firmaların biz geliştiğini, kendi işletmesine ve çevresine faydalı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu da bizi çok mutlu ediyor. Eskiden halı yıkama dendiğinde ana şehirlerde kurulan teknolojileri eski, işte koca şehirde üç beş tane halı yıkamacının olduğu dönemlerdi biz bu sektöre girdiğimizde.
Yani böyle diyebilir miyiz Ramiz Bey?
Şu an, şu an içinse büyük şehirlerde binlerce, Türkiye için söylüyorum, e, halı yıkama yerleri var ve şu an köylerde dahi e, bir fırça makinesiyle, bir kurutma makinesiyle işe başlayıp kazandıkça e, daha üst modellere geçebiliyorlar. Çünkü bu biraz e, tabii bütçeye göre hareket edebiliyoruz ve e, insanlar para kazandıkça geliyor, eksik makinesini alabiliyor.
Bütçeye göre hareket edebiliyor muyuz yani? Bütçeye göre.
İşte mesela şu an toz alma makinesi, paketleme makinesi, bunlar hep e, daha sonradan alınabilecek makineler.
Evet.
Öncelikle işte e, otomatik yıkamadır e, biz müşterimize e, alması gereken makina. Sıkma makinesi temel makinalardandır. Ama çünkü siz e, daha kapasiteli makinaları pazarda e, müşteri sayınız arttıkça ihtiyaç haline geliyor. Dolayısıyla ben e, müşterilerimize e, şunu e, tavsiye edebilirim. E, bir işe ufaktan başlayıp e, kendi içinde geliştirirseler daha sağlıklı işletmeler olabiliyorlar. Hem ekonomikliği hem teknolojiyi bir araya getirmenin e, bir gücünü müşterilerimizle paylaşmaktan yanayız.
Evet. Peki.
E, böyle bir şeye bize fırsat verdiğiniz için teşekkürler.